İkincisi, bu çizimde zorlanacağınız şey cilt ve ıslaklık. Cildi aslında yukarıda gösterdim ama şurada hızlıca ben yine bunu kuru boyayla mı yapalım, softla mı yapalım? Aslında kuru boyayla daha iyi çıkar. Bir kısmını kuru boya, bir kısmı şurasını bakın kuru boya yapayım. Görmeniz için. Şöyle bir ten oluşturuyorum. Polychromos elimdeki. Şöyle siz hızlı yapmayın. Yavaş yavaş sabırla bu cilt tonunu oluşturun. Şu şekilde. Bunu homojen hale getirmek için şöyle ben birazcık yağlı pastel ekliyorum. Bunu çok size göstermedim ama ilerideki kurslarımızda bunlardan konuşuruz. Elim kirli ama normalde yapacağınız şu. Bu arada elim şeye değdi. Orada minik bir fırça kılı vardı. Onu yok sayın. Tamam. Bu şekilde güzel görüntüler elde edersiniz. Daha koyusuyla bakın şöyle pembemsi. Şuradakiler gibi var ya. Görüntüler verirsiniz. Yavaş yavaş şöyle sabırla harika bir cilt çıkarırsınız. O çok zor bir şey değil arkadaşlar. Olay bu. Farklı renkleri de şöyle harmanlayarak yavaş yavaş. Tamam. Araya da aslında elimin yanında şey yok olsa çok basit bir şey gösterecektim. Kalsın. Cildimizi böyle doldururuz. Burayı farklı göstereceğim ben size. Şu görseli açayım, orada ne geçiyordu hatırlayayım. Soft'la yapalım orayı. Bununla da yapabilirsin. Aynısını. Soft. Kırılmış bir soft. Soft kalemlerle yapalım arkadaşlar. Elimde blok var da sizde blok yok. Şu bir gri işe yarar mı? Yarar belki. Şu güzel. Şu pembe. Evet, işimize yarar. Bir tane güzel bir kahve arıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Bu da işe yarar. Yaramaz. Çok koyu bir renk. Keşke bir de açık kahve olsaydı. Neyse, tonu biraz değişik olsun. Önemli değil. Şöyle baktığım zaman bakın şu var. Şuna yakın. Bir de beyaz lazım. Beyaz, beyaz, beyaz. Neyse, bunu kullanırız. Bakın bunu yaptığım zaman şöyle soft elimdeki.
Şöyle bir şey yapıyorum. Şurayı da hatta biraz doldurayım. Şöyle. Şurayı da doldurayım. Önce komple bir doldurayım. Bu şekilde. Biraz beyaz karıştırıyorum. Koyu olacağını tahmin ettim çünkü. Tamam. Şuradan şöyle bir cilt elde edeyim. Burun cildi var ya. Dağıtıcıyla da yapabilirsiniz. Dağıtıcıyla daha pürüzsüz olur. Parmakla da olur. Şöyle burnun şeyini çıkardık. Hemen hemen yaklaştık değil mi? Aynı oldu. Şimdi elinize silginizi alın. Şu silgiyi şöyle. Şuradan şöyle bir şey geçiyor. Bakın siliyorum. Su. Şöyle geçiyor. Önce suyun hizasını yapın iyice. Şöyle yukarıya doğru gitti. Birazcık genişletmemiz gerekiyor hafiften. Bazı yerlerini. Bakın su görünümü çıktı. Sonra suyun dibine şuraya bir gölgeler yapmam gerekiyor. Öncelikle şu kalemle bakın şurada bir koyu gölgesi varmış. Şöyle. Şurada birazcık var. Hepsini aynı yapmayın. Şurada biraz var. Şuradaki koyu, şu ucunu keşke açsaymışız ama şöyle biraz daha koyu pembemsi bir şey. Şurası da hem pembe hem siyah karışımı. Yani koyu kahve karışımı. Şöyle bir şey. Tamam. Şurası biraz daha koyu. Bakın nasıl çıkıyor. Yavaş yavaş. Şöyle dağıtıcı varsa elinizde minik minik şuralarla böyle harmanlaştırarak koyuluğu var ya, gölgeliği, bakın buraya kadar aldım. Şuradaki rengi aldım şuraya kadar. Hafif dağıtarak şöyle yaptık. Tamam. Bak çok zor bir şey değil aslında. Şurayı da biraz koyu yaptım. Şöyle. Şurayı da, burayı tabi rengiyle yapın. Şöyle hafif. Sonra da beyazla harmanlayın. Biraz önce gösterdiğim gibi var ya. O şekilde yapın. Bunu iyice silerseniz daha da beyaz olur. Yapayım biraz. Zor olan bu iki şey zaten. Biraz kirli çalıştım. Elim kirli. Siz böyle çalışmayın. Yavaş yavaş güzel çalışın. Arkadaş silgimiz nereye gitti?
Şunu biraz şöyle açayım. Silgiyi arıyorum bu arada. Şey kaybolmasın. Soft'la yaptım. Bu da soft. Şöyle bazı yerlere şöyle nokta nokta yapabilirsiniz. Şunlar gibi var ya. Akrilikle de yapabilirsiniz. Şurada su var mı? Ya da şöyle bir su daha yapayım. Ama şey bembeyaz değil ha. Ona dikkat edin. Hepsi bu. Yapacağınız çok basit. Benim şu 5 dakikada yaptığımı yarım saat yapacaksınız. Olay bu. Silgiyi halen <laughs> arıyorum. Ve bulursam şurayı çok güzel şiddetli bir ışık yapacaktım. Özellikle pilli silgiyle süper olur normalde. Bozulmasaydı. Bozulmuş, hatta kirlenmiş, mahvetti. Tamam arkadaşlar, hepsi bu yapacağınız. Sabırla çizmek. Şunun arasındaki farkı gördünüz. 5-10 dakikalık bir şey. Siz yarım saat verin. Harika bir çalışma çıkar. Tamam. Hepinize başarılar diliyorum. Silgiyi buldum. Bazı yerleri şiddetlendireyim. Ya çok keyifli bunlar aslında.